Evet arkadaşlar, size e, pet şişeden nasıl saksı yapılır onu göstereceğim. Gerçekten beğeneceğiniz bir video olacak. Şimdi başlayalım. Tabi e, telefonla çektiğim için arada bir durdurup aşama aşama size göstereceğim. Şişemizin altını şöyle bir delik açıyoruz arkadaşlar. Öncelikle şimdi kesim işlemini yapacağız. Makas yardımıyla şuradan keseceğiz şimdilik. Evet arkadaşlar, bekleyin, keseyim. Evet arkadaşlar, kesme işlemimiz bitti. Şu parçayı kestik. Şu şekilde. Şimdi bir bölüm daha keseceğiz. Onu da size şimdi göstereceğim. Onu da şuradan şu kısımdan keseceğim. Evet arkadaşlar, bu parçamızı da kestik. Bu da artan kalan parçamız, aradan kestik. Bir de bu parçamız var. Düz olduğuna dikkat etmemiz lazım. Önemli olan kısım bu. Düz olması lazım. Devam ediyoruz arkadaşlar birleştirmeye. Şimdi devam edelim videomuza. Evet arkadaşlar, şu şekilde gördüğünüz gibi altına bir delik açmıştık. Kapağı çıkardık. Şuraya yerleştireceğiz bu parçayı. Evet arkadaşlar, yerleştirdik şu an parçamızda. Şimdi merak ediyorsunuz nasıl bir şey ortaya çıkacak diye. Devam ediyorum. Şu şekilde yerleştirdikten sonra kapağımızı içeriden geri taktık. Çıkmasın diye. Merak etmeye devam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Size fazla zamanınızı ayırmamak için parça parça gösteriyorum. Şişemizin, pet şişemizin altını deldik. Şu şekilde uç kısmını kestik ve buraya yerleştirdik şimdilik. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu kısmı toprak doldurduk ve çiçeğimizi koyduk içine. Şimdi kenarını bastıracağız. Evet arkadaşlar, şu an saksımız bitti gördüğünüz gibi. Ee, bir de bunun boyası kaldı. O da şu an elimde boya olmadığı için e, boyayı daha sonra saklayacağım. Ne şekilde boyamak isterseniz o şekilde boyayabilirsiniz. Evet, gördüğünüz üzere saksımız bitti.
Arkadaşlar, böyle videoların devamı için ve kanalıma destek olmak için sağ alt köşede abone ol kısmını tıklayıp bildirimleri açarsanız sevinirim.